Alo, sesim geliyor mu?
Emre abi sendeyiz. Geliyor abi, ben duyuyorum.
Geliyor. İyi ben
Eyüp abi beni duymuyor herhalde.
Evet.
Duyuyorum duyuyorum.
Ha.
Eyüp abi nasılsın, iyi misin?
Biraz sinirliyim bu hacıya.
<laughs>
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
I got supplies. I got supplies.
Adam var mı?
Ben kimseyi görmedim abi.
Yok ben benimki yanlış yaptım.
Emrah'cığım lütfen terk eder misin bu evi?
Evet.
Benim abi.
Ha pardon, Semih'miş.
Evde bir tane silah yok.
Bizde vardı kanki.
Önümde adam var gerçek.
Nerede?
Bende silah yok.
Watch out.
Şurada.
Watch out.
Geldim kanka.
Ah be oğlum, fake yedin ya.
Var mı lan?
Düştü kanki.
Yo, bir kişiydi. Bir yumruklamadım ben bunu şimdi abi.
Yumrukladın mı? Yapmasaydın iyiydi be.
Hmm.
Neyse sağlık olsun.
Yaparım abi.
Oo, altı x'imi de buldum. Bir tane kar doksan sekiz
Önümde biri daha var.
Evet bunu
Of. Biri daha var.
Yapma ya. Adam lootlamaya gelmiştim ama neyse sağlık olsun.
Bitti burası. Ah be İbrahim. Niye kaldırmaya gitmedin arkadaşım?
Sanırım bitti kanki.
Bitti bitti burası bitti.
Çok hızlı oynuyorsun hacı, çok. Çok zalimce oynuyorsun.
Biraz katlar oynuyoruz abi herhalde.
Biraz biraz.
Bak loot bulmuş abi, hemen bir arkaya geçmiş yani. Bunları yumruklamayacağını düşünüyor yumruklayacağım.
Kar doksan sekiz bulup da söylemeyen arkadaşı var ya. Kaynanasına selamımı söyleyeyim.
ben kaldırma yerine doğru bakmadım.
Bunlar direkt bitti Emre abi.
Aynen aynen, sonuncuyu vurdu evet.
İlla ki birini kaldırır. Buraya geliyor.
Tabii tabii orayı seviyorlar.
Kar
Watch out. Watch out.
doksan sekiz işaret.
Geliyorum kanki. Kimseye satma. Geldim hacı bro, geldim.
Diğer taraf. Karşıda.
E karşılığında ne istiyorsun kanki?
<laughs>
Lan silah almadı. Hah, adamsın. Arkanızdayım, geldim. Kanki seni de attım. Eyüp abi susmaya mı geldin buraya?
Geliyorum birazdan.
Eyüp abi hiç ses konuşmuyor. Olmaz ki böyle.
Ha peki tamam.
Eyüp abi gel yargıda açıl. Aşağısı.
Geldim aşağıya.
Önce işaret atacaksın sonra sıkmaya başlayacaksın kanki.
Watch out! Watch out!
Şurası abi.
Heh, aynen.
Şurası.
Geldim.
Herhalde.
Abi adam dibinde ne abi? İşaret atamam ki. Tepedeler herhalde onlar abi. Dürbünüm yok benim ya.
Bende de üç x var ya.
Ben direkt yakın, yakın temas gireceğim abi. Face to face.
Göremedim. Arkadaşları göremiyorum. Dünyayı göremiyorum gençler. Araba.
Arabaya bindi. Canı yok be.
Ulan be.
Canı yoktu be.
Sağımda da adam varmış dibimde.
Don't give up.
Onu zaten görmedin ya sen.
Your teammates can still recall you.
Ya vay arkadaş, ben de arabadakileri sıkıyorum ya.
Neyse kaldırıyorum onu.
Hmm, bizi bir dokun abi.
Bizim şetleri verin arkadaşlar. Lan ne güzel kar doksan sekizim vardı pis
Bak.
I'm recalling a teammate.
herifler sizi ya.
Recalling a teammate.
Eyüp abi tek başına gidiyorsun da abi orada adam var ha.
Thanks.
Thanks.
Ben direkt üstüne ineceğim onların abi ya.
Geldim baba. Ver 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 ver.
Önümdeler hala abi.
Geliyorum.
Acele etmeyin, acele etmeyin. Sakin.
Yürü yürü yürü, bas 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 bas.
Watch out! Watch out!
Burada adamlar.
Ora nere la Emrah?
Direğin altında.
Ne haber?
Çok uzak la ora.
Uğur'cum. İyi misin canım? Getir lootumu getir, lootumu getir.
Şunu da ver.
Direğin orada adamlar var.
Aynen o arkadaş.
Ver lootumu ver, lootumu ver.
O arkadaş deniyor da. Ben de loot'umu ben de loot'umu alabilir miyim oradan?
Direğin dibinde yatıyor bir tanesi abi. Vur onu.
Motor oğlum o.
Kar doksan sekizim vardı.
Sen ses sıktım da kaçtı.
I got supplies. I got supplies.
Ver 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 ver. Çek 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 çek. Çek baba çek. Heh.
Direğin orada yatıyor hala.
O zaman bir saniye abi.
Motor o motor.
Düşman atsanıza.
Motorun değil abi. Tam, tam arkasında abi.
Watch out!
Direğin tam arkasında görüyorum.
Sonra sıktım arkaya kaçtı.
Tamam işte o.
Kaldırıyorum Eyüp abi, arkaya gel.
Lan benim skobum nerede ya? Skobum yok.
Bunda da yok abi. Siz nereden baydılar?
Ee,
Karşıda kalsın, tam karşısında.
ulan skobumu kim aldı?
Zaten o orayla fight yapıyor.
Skobumu alan arkadaşa selamımı ilet. Emrah dibinde mi adam?
Oraya baydım. Bir tane daha var. Aşağı.
Nerede kanki? Hala o direğin dibindeki arkadaşlar mı?
Yok. Başka ekip.
Orada
Bakın bir tane de.
Başka ekip.
kimse kalmadı herhalde abi ya.
Tamam. Kalmış kalmış. Seni bekleyen bir ekip daha var.
Var mı biri orada bana?
Watch out!
Yeşil, yeşil evde biri var.
Çatısında mıydı kanki?
Gel.
Lan nasıl sekme bu ya? Aşağıdan indi. Camdan atladı baba o.
Burada da biri vardı ha. Önümdeki evde, sarı evde. Benim baydem ölmüş. Kaçmış adam.
Ne sıkıyor öyle o bir saattir ya.
Bir saniye.
Evde hala biri var gençler. Eyüp abi.
Enemies ahead!
Eyüp abiyi aldınız mı?
Abi ya of ya.
Arka geldi.
Bu taraftan bir yerden vuruyor beni.
Arka geldi. Geldi.
Önümde var.
Semih nereden vurdu seni?
Bekle sen abi. Sen geç.
Abi cover'dayım ben. Abi burada da var da beni görmedi o. Bilmiyor benim. Beni uzaktan vurdular.
Kanka. Evin evin içinde mi abi?
Dışarı dışarı.
Caner'cim kusura bakma kardeşim.
Abi Burç evin çatısında adam var, anlamadım.
Emrah eyvallah.
Geldi.
Abi çıkma çatıya, sakın çıkma çatıya.
Çıktım da geri girdim. Nerede kanki?
Şu kayada var.
Watch out!
Kaya.
Abi skobun var mı skobun?
Arka var bak, arka var. Duyuyor musun?
üç x var sadece abi.
Versene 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 versene.
Beni duyuyorsunuz mu?
Duyuyorum abi, duyuyorum.
Evet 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 evet.
Arka var. Bu taraftan tutuyor.
Al abi. Ses yok ki zaten.
Evin orada geldi burada.
Ulan be! Benden önce davrandı.
Ya niye takılıyorsun oğlum ya?
Benden önce davrandı ya.
Ah be.
Don't give up.
Gitme abi gitme gitme.
Teammates will still recall you.
Feda abi. Direkt o kayanın İyi bak.
Evin çatısında Semih.
Oraya bomba falan varsa salla arkaya direkt.
Buraya eğim koydu.
Tam oraya. Ha, orada.
Bomba yok.
İndi biri. Biri yeni indi.
Kanki kilimi çalmazsan sevinirim bak ha.
Demi o kayanın arkasında.
Biliyorum abi biliyorum. Her yer var abi ya.
Biri de sağa indi.
Her yer var. Burada durmak hiç mantıklı değil. Orayı vuruyorsun arka geliyor sıkıyor.
Lan bu arabayı niye buraya koydunuz ya?
Kurban. <coughs>
Adam var orada.
Nerede? Sağda mı?
Orada kaya. Büyük kayanın arkasında. Büyük kaya var ya. Ha, önündeki kaya. Aynen. Sağda bak ses var.
Şu sağda bir arkadaşı vurmuştu ama.
Eyvah bak ses at. Orada. Orada. Arkaya kaçmış.
Ya şu, şu evin çatısında var.
Evin çatısında evin çatısında. Abi her yerde var ya.
Help!
Şey, sanki sola biri açılmış.
Help!
Eyüp abi çok açıksın orada ya.
Kurtaramaz.
Kurtaramayacak.
Bir daha dönsene bana geri.
Bir dakika.
Yok yok ya yemin ederim.
Hayır, çok açıktayım. Of. Sıkıntı bastı.
Loot var abicim. Olduğun yerde loot var.
Bana mı diyorsun?
Hı.
Okey.
Kör oldum ya.
Oha. Nerede bu adam ya?
Şurada önde iki var abi. Arkada bir var. Solda üç var herhalde.
Ya sağında da var. Direğin orada da var.
Nerede var?
Şurada mı?
Aynen direkt oynadık oynuyor. Evet oynuyor.
Ulan be. Çok yedi de kayanın arkasına kaçtı.
Yedi.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Çok iyi. Orayı mı vurdun abi?
Ee, kayayı vurdum. Oraya rahat. Arkan rahat.
İşaretliyor.
Güzel.
Ne Emrah?
Awesome. Awesome.
Emrah bir şey söyledin ama anlamadım kanki ya.
Hiç göstermiyorlar ya. Arkan rahat dedi ya.
Ha, aynen aynen.
Kimse göstermiyor. Yok ya. Kilin geldi mi senin?
O öldü ya direkt.
Ölmedi ya. İki. Senin kaç leşin var şimdi?
Oha.
Bu kayadaki kill gelmedi mi?
Gelmedi. İki leşim vardı zaten.
Allah Allah.
Alnıma vurdu vallahi.
O vuran nerede Semih ya?
Direkt kaldırıyor olabilir.
Abi şu tepemde var. Lan hayır. Hayır hayır.
Girmemiz.
Kanka o çoktan kalkıp gelmiş olması lazım ya.
Saniye var.
Abi şunu bir göremiyorum ki, bir görsem.
Arabaya binin bence alana gidin direkt.
Alandayız ya.
Ben de ya.
Bence önümüzü rushlayalım Semih.
Watch out.
Abi şurada bak direkt.
Watch out.
Abi. Helal Semih. Evdeyim kanki ben. Lan helal sana be.
Alacağım seni abi. Sıkıntı yok.
Arkamız bitti mi? Bir kişi miydi o?
Ben gözükmüyorum o zaman.
Biliyorum da yapacak hiçbir şey yok.
Ulan arkadaş ya. Uf. İyisin iyisin iyisin.
Sıkıntı yok alanız.
Evet, sorun yok sorun yok. Boost'un var mı yavrum?
Ee, bir tane var atayım abi.
Vallahi atarsan sevinirim.
Abi, ya.
I got supplies. I got supplies.
Aldım. Basamadı.
Yukarısı bir kaldı abi. Karşıda iki var.
Tamam.
Yok olmadı bir. Yukarısı iki mi acaba? Alan onlara verdi gel.
Kanki şuradan çıkacağım. Hayır, sağlı mı gittin? Pardon.
Burada bekleyeceğiz abi. Burada bekle. Burada bekleyeceğiz.
Tamam, pardon pardon pardon.
Alan iyice kapandım. Karşısı koşsun önce abi. Karşısı onlar birbirini yesin biz de onları yiyelim.
Bana bir daha işaret et, atsana adamların nerede olduğunu.
Bak bir burada.
Marked a location. Marked a location.
iki, iki tane şurada var herhalde.
Watch out. Watch out.
Bir ya da iki de burada var.
Tamam, okey.
Biz de burada bekleyeceğiz. Alan kapandı mı gireceğiz.
Tamam, şu sağ taraftan eminiz yani. otuz kırk derecelerde.
Evet evet.
Tamam, okey. Oha.
Karşı bir baygın. Şu kaya direkt.
Watch out. Watch out.
Sağa gösterme bak sis var senin.
Gördün mü?
Gördün mü?
Adam yok abi.
Ulan be, yedin onu be.
Oraya göstermemeye çalışıyorum.
Hacım şu üç yüz otuzdaki yedi bir tane de aklanmadı.
Lan çaldı kilimi ya.
Ya, Bravo. Arkandan ses geldi.
Ama mermi çekelim var ya. Tepe var. Bir, bir sonraki tepe var.
Awesome.
Karşı bir.
Awesome.
Bu taraf bir. Biz iki abi. Nereye baydım?
Burası düştü kanki.
Karşı.
Karşı. Ama öleceğim. Çok kötü yerdeyim. Ulan helal sana be.
Yatın lan aşağı. Hayırdır abi?
Ulan helal sana. Çok iyi oyundu be.
We are We are number one.